Merhabalar Terazi Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Terazi Burcu'nun niyetine, kısmetine neler gelecek? Şöyle bir bakacağım canım. <sighs> Bir karanlık çökmüş hanene. Bu karanlık aslında karanlıkta kalman senin artına olacak, senin yararına olacak gibi geldi bana. Çünkü küllerinden geri doğuyorsun gibi. Bir birliktelik var. Bakın gördünüz mü? Karşıya karşıya gelme var. Sizi sıkıca tutmuş, sıkıca tutmuş, sarıp sarmalamış bir insan var. Bu sıkıca tutmak aslında gideceğinizi gördüğünden dolayı endişeli bir insan var canım. Bu insan sizi daha öncesindeki yaptığı yanlışları anlatıyor gibi ya da sizin hayatınızdan gitmesini istemiyor gibi, yanlışlarını anlayıp geri kapınıza gelecek gibi. Bu bir tesadüf eseri değil. Zorla, emrivaki bir şekilde sizi bir araya, bir yere çağırmış da size anlatmak istedikleri var gibi. Size anlatacakları var yani Terazi Burcu. Bir anne de arkasında belirmiş. Belki sizi istiyor gibi sizin arkanızdan çokça güzel şeyler söylemiş olabilir. Bu insanda etki yaratmış olabilir. Tek başına kalmış daha öncesinde. Çok sıkıntı çekmiş, kara bulutlar onun etrafında dolanmaya başlamış. Daha sonrasında böyle bir olay gerçekleşmiş canım. Diğer taraftan Terazi Burcu bir ev alıyor gibi, bir mülk edinecek gibi, bu bir arabada olabilir. Biriktirdiklerini bir yere verecek, yatırım amaçlı kullanacak gibi. Çok uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir şeyi tekrar elde etme düşüncesi daha öncesinde yapamamışsınız. Şimdisinde yapıyor gibisiniz canım. Bu da sizi mutlu edecek gibi. Evli terazi burçları varsa bir kese oluşmuş canım. Bu evlilik birlikteliğini kurtaracak bir durum değildir. Onu da söyleyeyim canım. Yani evlilik iyice pekişsin diye çocuk yapılmaz. Onu da söyleyeyim canım. Sorunlu bir aile ise, sorunlu bir ilişkiniz varsa bu öyle devam eder canım. Ha, belirli bir süre sekteye uğratır. Küçük haz verir ama böyle şeyler canım. Böyle şeyler için sakın evlilik birlikteliği için çocuk yapmayın. Ama iki insanın sağlıklı bir iletişim olduğunu farz ediyorum. İki insanı birleştirmiş, daha da sımsıkı yapmış. Diğer taraftan ağzı kurt olan bir insan var, tilki olan bir insan var. Sizden alacakları var. Böyle hanenizin etrafında fır dönüyor. Maddi anlamda bir aile büyüğü de olabilir. Ailenin içerisinden akrabalardan da biri olabilir. Çevrenizde fır dönüyor. Bu sizde maddi anlamda bir şeyler koparmak amacıyla ilişkileri iyi tutuyor anlamına gelebilir. Sizin hanenizin içerisine bir insan giriyor olabilir canım. Bu da kötü enerjilerini yayarak tekrar gitmiş. Sıkıntıya yol açmış. Çokça nazar göz var canım. Naz felak okumakta yarar var. Şöyle bir de altına bakayım.
Hızla gerçekleşecek, hızla gerçekleşecek bir nasibiniz var gibi bana öyle geldi canım. Sıkıntıda kalan insan burada da çıkmış, beli bükülmüş. Diğer taraftan sizin gövdeniz yükselmiş. Şöyle 1, 2, 3 şeklinde şeyler, standlar olur da üstüne çıkılır ya canım. Bir şey kazanıldığında, uluslararası bir şeyde. Bakın siz de en üste çıkmışsınız, birinci koltuğunda oturuyorsunuz. Belki çevresinde farklı insanlar olabilir ama sizin önceliğiniz her zaman onun kalbinin en köşesinde. Ha, bu ilişkiye yorulmasa bile, ilişki olsa bile, olmasa da bile aklınızda ne varsa kariyer anlamında da bir birincilik olabilir. Bu diğer taraftan hayalini kurduğunuz bir iş de olabilir. Aşk da olabilir, evlilik de olabilir canım. Ev de olabilir, bark da olabilir. Yani sizin aklınızda, niyetinizde ne varsa ön sıralara, ön koltuklara geçmek anlamına gelmektedir. Küçük bir çocuk var, büyük bir haberdir aslında bu. Yeni ilkbahar tazeliğinde fıkır fıkır böyle içinizin olacağı canlı bir haber alıyorsunuz. Diğer taraftan koca bir balık hanenize doğru gelmiş. Daha öncesinde duymadığınız güzel sözleri duyacak, duymadığınız iltifatları duyacak gibisiniz. Bir dönüşüm enerjisi başlamış Terazi Burcu için. Ve Terazi Burcu kendini yeniliyor gibi fiziksel anlamda. Belki bu yaza, belki bu ilkbahara farklı bir görüntüsüyle çevresindeki insanlara dudak ısırtacak gibi bana öyle geldi canım. Çünkü bir dönüşüm, bir endam var, bir güzellik var, bir değişim var canım iyi anlamda. Bir sonrakine görüşürüz. Abone olan elleriniz dert görmesin. Beğenen, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Allah muradınızı versin.